Türkiye Tuğba Hemşire'nin adını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medyadaki paylaşımıyla duydu pazartesi gecesi. İki çocuk annesi Tuğba Hemşire beş yıl önce kansere yakalanmış ve ölümcül hastalığı yenmişti. Salgından etkilenmesin diye hastaneden izin aldı ve evine gönderildi. Ama ne yazık ki ölümcül virüsü evde eşinden kaptı ve maalesef ölüm haberiyle tüm Türkiye'yi yasa boğdu.
Tuğba gerçekten melek kalbi olan bir arkadaşımızdı. Çok erken gitti.
Kocaman bir yüreği vardı Tuğba Kuşdemir'in. Sadece hastaların melek hemşiresi değildi. Şehit yakınlarının da dert ortağıydı. Her fırsatta onları arar, hiç yalnız bırakmazdı.
Biz e, kardeşimizi kaybettik.
Candı, can dostumdu. Canımın yarısı gitti.
Genç hemşire ilk yaşam savaşını otuz yaşında kansere yakalandığında verdi. Ailesi en çok da iki evladı için direndi, hastalığı yendi, görevinin başına döndü. Dünyada ondan mutlusu yoktu.
Bizim için neşe kaynağıydı. Yani kanseri yenmiş biri olarak özellikle. Yani bize ümit veriyordu sürekli. Bu hastalığı da yeneceğini düşünüyorduk.
İdari izindeydi evde zaten. Ondan sonra yok anne dedi, ben gayet iyiyim. Ne gerek var evde durmaya dedi.
Covid on dokuz salgını başladığında o görevinin başında kalmak istedi. Ama bağışıklığı düşük olduğu için izne evine gönderildi. Fakat hastalık peşini bırakmadı. Polis memuru eşinden aldığı virüs onu hastaneye düşürdüğünde mesai arkadaşları canını kurtarmak için var gücüyle çabaladı.
Üç gün beraber vakit geçirdik. Elimi sımsıkı tuttu. Annem beni bırakma dedi.
İlk süreci iyiydi ama daha sonra maalesef yoğun bakıma aldık.
Tuğba hemşire kanseri yenmişti. Ancak maalesef Covid'i yenemedi. yirmi beş günlük hayat mücadelesini mesai yaptığı bu hastanede kaybetti.
Mesleğine ve hemşireliğe e, tamamen kendisini adamış birisiydi. E, onun kaybı bizim için çok büyük bir acı oldu. Çok üzüldük.
İmkanı yok yani Tuğba'nın, ben bunu yakıştıramadım. Kalk kuzum dedim, kalk. Sen o tabuta yakışmıyorsun. Sıra benimdi.
Çok özlüyorum. Ben annemin ölmesini istemezdim ama.
Kanseri yenen Tuğba hemşire ne yazık ki koronavirüse yenik düştü. Daha otuz beş yaşındaydı. Pandemi tedbirleri uygulandı, son yolculuğuna sessiz sedasız uğurlandı. Ama Sağlık Bakanlığı onu unutmadı. Hayat vermek için hayatını vermeyi göze alan sağlık neferlerinin arasında Tuğba hemşireye de yer verdi.